Su tasarruflu ve arıtmalı duş başlığı Relax Shower. Tasarrufu siz değil, bırakın o düşünsün. Çünkü onun işi tasarruf. Siz istediğiniz kadar tüketin, istediğiniz kadar suyu açın, duş alın, Relax Shower kendi bildiğini okur. Relax Shower bir duş başlığından çok öte.
Relax Shower sıradan duş başlıklarına oranla yüzde elli daha az suyla iki kat daha güçlü ve etkili basınca sahiptir.
Banyoların parlayan ve yükselen yıldızı. Su tasarruflu ve arıtmalı duş başlığı Relax Shower. Tasarrufu siz değil, bırakın o düşünsün.
O bir tasarruf sihirbazı.
Relax Shower enerji tasarrufu sağlıyor.
yüzde elli su tasarrufu sayesinde sıcak su için harcanacak olan doğalgaz ve elektrik tüketimini düşürür. Bu kadar mı? Hayır.
Güneş enerjisi kış aylarında ve kapalı havalarda daha az ısıtır.
Bunun için ilave ısıtıcı kullanılır.
Relax Shower bu sorunu ortadan kaldırıyor.
Çünkü yüzde elli su tasarrufu sağladığı için kolektör tankındaki sıcak su oranını devamlı dengede tutar.
Kendisini altı ayda amorti eden ve kullandıkça yıpranmayan, deforme olmayan başka bir ürün var mıdır?
Düşünsenize, evdeki basit bir aparatı değiştiriyorsunuz ve ömür boyu kâr ediyorsunuz.
Sadece tasarruf mu sağlıyor? Elbette ki hayır.
Duş başlığının içerisinde bulunan turmalin, ilit, seramik gibi doğal ve mineral taşlar sayesinde saçınıza ve cildinizin sağlığına katkı üstüne katkı sağlar.
Su mikrofiltreden, seramik kürelerden, mineral taşlardan geçiyor.
Böylece size lüks bir duş keyfini ve kalitesini sağlıyor.
Nanoteknoloji bu harika ürünün keyfini ve avantajını daha ilk kullanımdan itibaren göreceksiniz.
Relax Shower bir duş başlığından çok öte. Laboratuvarda yapılan kimyasal ve mikrobiyoloji analiz raporu ile
Suyun yedi nokta bir pH derecesine yakın olduğu test edilmiştir.
Yanlış duymadınız. İçme suyu kalitesine yakın duş keyfine kavuşacaksınız.
Banyolar çocuklar için istenmeyen bir yer değil, artık eğlenceye dönüşecek.
banyoların parlayan ve yükselen yıldızı. Su tasarruflu ve arıtmalı duş başlığı Relax Shower.
Su gelecektir, su hayattır, su yarındır. Ekranda gördüğünüz telefonlardan arayın veya çağrı bırakın. Çağrı merkezimiz en kısa sürede size dönüş sağlayacaktır.
Relax Shower akıllı duş başlığıdır.
Su otuz beş derecenin üstünü gösterdiğinde kırmızıyı, otuz beş derecenin altında ise mor renge dönüşen sıcak su, soğuk su göstergesine sahiptir.
Tasarrufu siz değil, bırakın o düşünsün. Çünkü onun işi tasarruf. Dönen tornado tüpünün içindeki seramik taşlar suyu havalandırır, yumuşatır, su baloncuğu oluşturur.
Kısaca sağlığımıza, bütçemize, çevremize ve doğal kaynaklarımıza küçük bir katkı sağlar.
Şimdi gelin yüzde elli tasarruf sağlıyor mu sağlamıyor mu? Canlı olarak yapılan test ve uygulamaları beraber izleyelim.
Tornado tüpü yiv setlerinin arasına aldığı suyu ileri doğru pompalıyor. Bu özelliği aynı zamanda yüksek katlarda azalan su basıncına tam destek sağlar. Ayrıca köy ve kasabalarda veya bazı semtlerde yetersiz şebeke basıncı sebebiyle çalışmayan şofben kademeleri ve kombiler için mükemmel bir çözüm.
Suyun akış ve duruşundaki kararlılığa, ahenge ve uyuma bakar mısınız?
Kendisini altı ayda amorti eden ve kullandıkça yıpranmayan, deforme olmayan başka bir ürün var mıdır? Siz istediğiniz kadar tüketin, istediğiniz kadar suyu açın, duş alın, Relax Shower kendi bildiğini okur. Ayna süzgeç plakası üç yüz dört paslanmazdan üretilmiştir. Relax Shower standart duş spirallerine uyumludur.
Su gelecektir, su hayattır, su yarındır. Ekranda gördüğünüz telefonlardan arayın veya çağrı bırakın. Çağrı merkezimiz en kısa sürede size dönüş sağlayacaktır.